E TV Türkiye'den hepinize merhaba sevgili E TV Türkiye takipçileri ve izleyenleri, emeklilikte yaşa takılanlar. Lütfen bu haberi sonuna kadar izleyin, dikkatle dinleyin. Acaba sizler için emekliliğin yolu mu açılıyor? İşte yeni bir yasa mı geliyor? Bir düzenleme mi yapılıyor? Çok önemli bir konu. Sevgili Özgür Erdursun'la konuşacağız. Bu bedelli emeklilik kavramından bahsetmiştik size daha önce haberlerimizde, videolarımızda. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi kendisine soracağız. Hoş geldiniz Özgür Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk Şebnem Hanım. Çok teşekkür ediyorum. Gayet iyi. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Şimdi bu emeklilikte yaşa takılanlar tabii ki hani büyük bir sorun yaşıyorlar. Mücadele içerisindeler. Onlarla ilgili böyle söylenti mi yoksa hani işin aslı var mı? Size sormak istiyorum. Bedelli emeklilik, yani bir şekilde borçlanarak emekli olmanın yolu açılabilir mi EYT'liler için? Böyle bir şey var mı Özgür Bey?
İnanın Türkiye'de benim olmaz diyeceğim hiçbir şey yok. Bu kesinlikle olamaz diyeceğim hiçbir şey yok.
Ya.
İşte bir gün önce farklı, bir gün sonra farklı da olabilir. Ama emeklilikte yaşa takılanlara bedelli bir emeklilik sunulması çok büyük tepkiyle karşılanır. Onu söyleyeyim öncelikle. Çünkü emeklilikte yaşa takılan kişiler zaten hak etmiş oldukları emekliliği alma derdindeler. Hak etmiş oldukları emekliliği bir de biz de size parayla satalım demeleri şu son derece yanlış olur.
Evet.
Ha, bu çıkarsa yararlanan olur mu? İnanın çok kişi de yararlanır.
Evet.
Yani emekliliğine 10 yıl var, emekliliğine 8 yıl var, 6 yıl var. Biz şimdi emekli edelim, şu kadar para verin, emekli edelim denildiği zaman bunu kabul edecek, verecek çok da kişi vardır. Şimdi emeklilikte yaşa takılanlar var, bir de emeklilikte prime takılanlar var.
Evet.
Emeklilikte prime takılanların, özellikle kadınların geçmiş dönemlerde çalışmaları başlamış ancak prim günü eksiği olan çok kişi var.
Hı hı.
Ha, prim günü eksiğiyle ilgili denilebilir ki isteyenlere biz nasıl yurt dışı borçlanması, askerlik borçlanması, doğum borçlanmasında asgari ücretin brüt tutarının %32'si oranında günlük borçlanma tutarlarıyla istediği kadar gün satın alıp ya da hak etmiş olduğu süre kadar satın alma ihtimali varsa emeklilikte prime takılanlara da ya da Türkiye'de şu anda prim günü eksik olanlara da biz 1800 gün, 2000 gün gibi borçlanma hakkı veriyoruz derlerse bu mantıklı olabilir. Bu beklenti. Bu beklentileri de karşılar.
Evet.
Ama emeklilikte yaşa takılmış, prim gün sayısını fazla fazla tamamlamış, sadece yaşını bekliyor, diğer şartların hepsi tamam. Bu durumda olan kişilere yine böyle bir teklifle gidilmesi dahi bu kişileri hem üzer Ve de çok büyük tepki olur.
Evet.
Ama yine kimlere yapılabilir? Mesela stajyer ve çırakların ilk işe başlama tarihleri var. Ancak emeklilikte işe başlama tarihi sayılmıyor Şebnem Hanım. Bunun nedeni de stajyer ve çıraklar için tüm kollara tabi emeklilik, yaşlılık gibi primler yatırılmıyor. Bu kişiler için sadece iş kazası ve meslek hastalığı %1 ve okullar, çıraklık okulları.
Bununla ilgili de çok fazla mesaj alıyoruz biz. Evet, staj.
Evet, bu durumda olan stajyerlerin, bu durumda denilebilir ki stajyer ve çırakların o dönemdeki süresini parasını vererek borçlansınlar, bedelli olarak o günlerini alsınlar denirse prim günü eksiği olanlar, stajyer ve çırakların sorunlarını çözme açısından çok mantıklı olur. Yani aslında beklenen de bir yasal düzenleme zaten. Meclise sık sık teklifler de veriliyor.
Evet.
Ancak meclise verilen teklifler bizim dediğimiz gibi değil. Genelde işte yurt dışı ilk işe başlama, stajyer ve çırakların ilk işe başlama tarihleri işe başlama tarihi sayılsın diye söyleniyor.
Evet, evet.
Yani cebinden para çıkmasın diye bunu da kabul etmiyorlar. Dedik ya, yurt dışı, doğum, askerlik, halk eğitimde usta öğretici olarak geçen süreler, avukatların staj süreleri ya da yurt dışında doktora eğitimi için giden kişiler o sürelerini parasını vererek gün satın alabiliyorlar.
Evet.
Emeklilikte prime takılanlar, stajyer ve çırakların o süreleri evet bedelli olarak parası verilerek alınabilir. Böyle bir imkan sunulabilir. Hem vatandaş para verir hem memnun olur.
Tabii ki biz emeklilikte yaşa takılanlar için böyle bir duyum aldık açıkçası.
Ama
Hatta bununla ilgili de hani biz araştıracağız mutlaka sizin için diye bir haber yaptığımızda da çok fazla yorum ve tepki aldık açıkçası. Tepki derken şöyle bir tepki. Hani artık emekli nasıl olacaksak olalım, işte nasıl emekli edeceklerse bizi etsinler, yeter ki etsinler gibi ama şimdi dediğiniz de doğru.
Şimdi tabii şimdi nasıl beni çabuk emekli etsinler, nasıl olursa olsun dedikleri zaman baştaki bedelliği unutuyorlar sanırım. O bedelli demek bir şeyin bedeli var anlamında.
Evet.
Bugünkü rakamlardan dedik bir hesaplama yapsak aylık 941 lira para isteyecekler. Yaklaşık 1000 lira. Yani sen bir yıllık bir parayı öde emekli ol denildiği zaman 12 bin lira. 2 yıllık para ver emekli ol 24 bin lira. 3 yılda 36 bin lira. Vatandaş bu parayı nereden bulacak?
Nereden bulacak?
Öyleyse ben beklerim.
Artı zaten emeklilikte yaşa takılanlar bu bedelleri 1000 kere ödediler, 10.000 kere ödediler. Yani emeklilikte yaşa takılanlar fazlasıyla ödediler, hala da ödemeye devam ediyorlar. Zaten hani o aylık 900 bin lirayı dediğiniz gibi ödeyebilecek olsalar hayatlarını herhalde yeniden idame edecek duruma gelmiştiler demektir yani.
Bugün ofisime Bilecik'ten bir kişi geldi. Özgür Bey, işte sizi takip ediyorum. Özellikle yanınıza da gelip sizinle tanışmak da istedim dedi.
7800 küsür günü var. Emeklilikte yaşa takılmıştım. Her türlü mitinge de katıldım. Her yerde de vardım, hakkımı aradım ama bu hak verilmedi. Ama öyle böyle ben de yaşımı da tamamladım dedi. Ve bu kişi emekli olduğunda 1641 lira maaş bağlanmış kendisine. Özgür Bey dedi, maaş bağlandıktan sonra ikinci şoku yaşadım. Yani şimdi emeklilikte yaşa takılanlar yaşa takıldılar. Bu sürede bekliyorlar. 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl sonra dedik ya, önce hazır beraber yapmış olduğumuz programlarda da eninde sonunda emeklilikte yaşa takılanlar Allah sağlık verirse, ömür verirse emekli olacaklar.
Tabii.
Ama emeklilikte nasıl yasal değişiklikle beraber bir şok yaşadılarsa bir de emekli olduktan sonra da ikinci bir şokla karşı karşıya kalacaklar. Düşük maaşlarla da karşı karşıya kalacaklar.
Aynen öyle.
Bu bedelli emeklilikte yaşa takılanların emekliliği konusu evet bizim de kulağımıza geliyor. Beni arayanlar da oluyor. Son derece bence yanlış konuşulması, dillendirilmesi bile yanlış olan bir uygulama olur. Biz kimlere yararlı olur? Emeklilikte yaşa takılanlara, yani kimlere bir faydası olmazı anlatmaya çalıştık ama aslında vatandaşın biraz daha özellikle emeklilikte yaşa takılanların düşük emekli maaşları konusunda da sesini yükseltmeleri gerekiyor.
Evet.
Emekli maaşları 1000 liraya tamamlanmıştı. Şimdi emekli maaşları 1500 liraya tamamlandı. Aradan 3-4 yıl geçtikten sonra belki 2000 liraya tamamlanacak. Ama şu anda marketten bir kutu süt aldım 7.95. Bir süt 7.95 ama baktığımızda 1.90'dan köylünün elinden alınıyor.
Evet.
Köylü kazanamıyor. İşte çiftçi kazanamıyor.
Zaten şimdi Özgür Bey, yoksulluk sınırına bakın, açlık sınırına bakın Türkiye'deki. İşte yoksulluk sınırı 7.000 küsür lira olmuş, açlık sınırı işte 2400 küsür lira olmuş. Biz hala burada işte en düşük emekli maaşı 1500 lira olduğu konuşuyoruz.
Maalesef, maalesef.
Yani bunları konuşmak bile çok acıklı. Bu arada E TV takipçileri ve izleyenleri hatırlatmak istiyorum. Alttaki danışma hattını, danışma numarasını arayabilirsiniz. Bilgi almak için sorularınız varsa bilgi almak için bu numarayı arayabilirsiniz. Profesyonel olarak destek almak istediğiniz konular varsa bu numaradan alabilirsiniz. Özgür Bey ve ekibi profesyonel anlamda size destek olacaktır, destek verecektir. Bu anlamda da bize mesajlar çok geliyor Özgür Bey. O yüzden sık sık bu danışma hattını da veriyoruz. Sizler de yardımcı oluyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Şunu söyleyelim.
Buyurun.
Çok önemli, çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Bizi arayan çok kişi şöyle arar. Ya da gelenler şöyle gelir. Özgür Bey, yıllarca emeklilik planlaması yaptım.
Emekli oldunuz mu? Sosyal Güvenlik Kurumu'na gittim. İşte Özgür Bey, benim işlemlerimde şu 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 hatalar varmış. Şu dönemde üzerime bir şirket varmış. Ya da yaşımdan dolayı şu olmuş. Primlerimin üzerine başkasının primi gelmiş. Bazen işte Bağkurlu olarak çalıştım, SSK'ya geçtim. Biraz karmaşıktı durumum. Şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu bana diyor ki sen emekli olamazsın. Yani bu şekilde yanımıza o kadar çok gelen var ki emeklilik gününü bekleyen, emeklilik planlaması yapan kişilerin bu planlamayı profesyonelce yapmaları gerekiyor. Yani o Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidip o gün sabah kalkmış, çok heyecanlı, kahvaltısını yapmış, mutlu, Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidiyor. Artık emekli oluyorum, yıllarca çalıştım, karşılığı olarak devlet bana bir miktar maaş verecek. Ben de bu emeğimin karşılığını alacağım diye düşünerek o şekilde, o heyecanla SGK'ya gidip geri dönmek gerçekten de inanın burada benim ofisimde kadın, erkek fark etmez çok kişi ağlayarak bana durumunu anlatmıştır. İşte Özgür Bey 3 yıl daha ertelendi maaşım, emekli olma sürem, 2 yıl daha ertelendi, şurada şu yanlış varmış, burada bu yanlış varmış deyip bu gibi durumlarla karşı karşıya kalmamaları için muhakkak herkesin de planlama yapması gerekiyor. Onu da söylemiş olalım.
Tabii çok önemli yani gidip de işte dediğiniz gibi SGK'ya sadece bir işte emeklilik dilekçesiyle başvurmakla olmuyor. Belki de maaşınız değişecek, daha yüksek maaş alma olasılığınız var. Ama bunu bir dediğiniz gibi sosyal güvenlik uzmanıyla birlikte işte o emeklilik sürecine hazırlanmak çok önemli. O yüzden dediğim gibi bu danışma hattı da çok önemli. Sevgili E TV izleyenleri ve takipçileri, hem emekliler hem emeklilikte yaşa takılanlar, dediğim gibi özellikle emekli olacaklar. Lütfen bu danışma hattını arayın muhakkak, bilgi alın. Çünkü bunlar bir de kişisel bilgiler, kişisel bilgilerle hareket edilmesi gereken konular. Lütfen bu profesyonel destek almak için bu danışma hattını arayın. E TV Türkiye aracılığıyla aradığınızda söylerseniz Özgür Bey ve ekibi size her konuda yardımcı olacaktır. Dediğimiz gibi çok önemli, sadece gidip de bir işte dilekçe vermekle iş bitmiyor. Belki de o verdiğiniz dilekçe maaşınızın oranını etkileyecek. Değil mi Özgür Bey? Yanlış bir şey söylemedim herhalde.
Şöyle yurt dışında özellikle bu durum böyle. Askerlik borçlanması yapacaklar da örnek verelim. Bir kişi askerlik borçlanmasıyla emekli olacak. Askerlik borçlanmasına ihtiyacı var mı yok mu bilmiyor. Askerlik borçlanması işe başlama tarihini geri çeker mi, çekmez mi? Bunu da bilmiyor. Gidip askerlik borçlanması yapıp 15 bin lira para yatırıyor ya da 17 bin lira ya da 20 bin lira para yatırıyor ama o yatırdığı paranın kendisine hiçbir yararı olmayabilir.
Evet, doğru.
Gidip bu parayı yatırıyor. Kadınların eksik günleri var. Tamam, eksik günlerini yatırıyor ama doğum borçlanması yaparak işe başlama tarihinde geriye doğru gideceğini zannediyor. Ama böyle bir durum söz konusu değil. Kadınların, şunu söyleyeyim, stajyerlerin ve çırakların biraz önce söyledik ki işe başlama tarihleri, emeklilikte işe başlama tarihi sayılmaz. Ancak doğum borçlanması yapan kadınların doğum borçlanması avantajından yararlanmaları için işe yarar gibi böyle çok kritik böyle ince noktalar var. Şimdi şunu biliyor ki stajyer ve çırakların ilk işe başlama tarihi emeklilikte işe başlama tarihi sayılmaz.
Küçük nüanslar bile.
Bu nedenle benim ilk işe başlama tarihimden sonraki süreyi borçlanmalıyım. Prim günü eksik ama doğum borçlanma hakkı var ama haberi yok. Emeklilik için Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidiyor. Ya diyor ki işte ben doğum borçlanmasından da aslında yararlanacaktım. Diyorlar ki zaten senin böyle bir hakkın var. Ama aradan 3-4 yıl geçmiş. Yani şimdi yapmanın da artık bir anlamı kalmaz ama 3-4 yıllık parasını bırakmış oluyor. Benim ofisime gelenlere şunu da söylüyorum Şebnem Hanım. Biraz espri de yapıyoruz tabii moralleri bozulmasın diye. İşte 3 yıl önce emekli olması gerekiyor. 2 yıl önce, 4 yıl önce hakkını kaybetmiş. Diyorum ki bundan sonra artık sizin zekat, fitre, bağış, yardım, bunları artık yapmanıza gerek yok. Siz işte 150 bin liranızı devlete bırakmışsınız. 200 bin liranızı devlete bırakmışsınız.
Ay.
Böyle düşünün. Artık bundan sonra böyle üzülmeyin. Yani ben de bu devlette ben de çok büyük katkılarım oldu. İşte yıllarca da para almadım deyip kendinizi böyle en azından teselli edin diyorum. Bu planlamalar gerçekten çok önemli.
Yani evet.
Son
Şimdi mesela daha iyi anlıyorum. Yani benim mesela işte diyelim ki emekli olma tarihim belli. İşte doğum borçlanması da yapacağım. Tamam, o tarih geldiğinde işte ben giderim, doğum borçlanmamı yaparım, dilekçemi de veririm, emekli olurum gibi bir basitlikte değil konu.
değil, kesinlikle değil.
Anladım.
Hangi çocuğunuz için borçlanacaksınız, hangi yıl için borçlanacaksınız, avantajlı mı olur, dezavantajlı mı olur? Yani cebinizden çıkacak para, cebinizden bir 3 çocuk için, toplamda bir çocuk için 720 gün, 3 çocuk için borçlanma yapan birisinin 2160 lira, 2160 gün karşılığında 2943 liranın %32'si 31 lira günlük. 2160 gün karşılığında gidip de bunu borçlanırsa yaklaşık cebinden 70 bin liraya yakın para çıkacak. Yani bu 70 bin liraya yakın para çıkacak da bunun karşılığında cebine bir şey girecek mi, girmeyecek mi, avantajı olacak mı? Bunun planı yapılmadan çok kişi de yanımıza şöyle geliyor. Özgür Bey, ben gittim borçlanma yaptım, bu parayı verdim ama hiçbir avantajı yokmuş. Bu parayı geri alabilir miyim?
Hmm.
Bu parayı da geri alabilirsiniz diyorum. Yanlış borçlanma yaptıysanız bu paraları alın. Yani şimdi emeklilikte yaşa takılanlar konusuyla tabii başladık. Bu emeklilikte yaşa takılanların sorunları ama aslında bu anlatmış olduğum konuların hepsi de emeklilikte yaşa takılanların yaşadığı sorunlar.
Evet.
Yani sadece yaşa takılma konusu değil.
Tabii.
Hem yaşa takılmış, bu süre içerisinde de borçlanmalar yapmış, doğumdur, askerliktir, odur budur. Birçok şeyi yanlış yapmış. Hem Emeklilikte yaşa takılmış, yaşı beklerken sorunlar arkasından diğer sorunlarla da karşı karşıya kalmasınlar diye tecrübelerimi de arada anlatmış oluyorum.
Vallahi çok da güzel oluyor, çok da iyi oluyor. Biz de sizin bu bilgilerinizden ve tecrübelerinizden yararlanmış oluyoruz. Çok teşekkür ediyorum Özgür Bey, verdiğiniz katkılardan dolayı, verdiğiniz bilgilerden dolayı yeniden görüşmeyi diliyorum. Sevgili E TV takipçileri ve izleyenlerine hatırlatalım. Bu arada danışma hattını arayıp profesyonel destek almak isterseniz en doğru adrestesiniz. Özgür Erdursun ve ekibi gerçekten de size her türlü bilgiyi en doğru şekilde verecekler. Her türlü desteği en doğru şekilde vereceklerdir. Özgür Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun. Evet, E TV takipçileri ve izleyenleri ETV'de yine her zaman olduğu gibi en doğru bilgileri, en özel röportajları izlemeye devam edeceksiniz. ETV'yi takip etmeye devam edin. Kanala abone olmayı da unutmayın lütfen.
Yeter ya! Biz yaşayacağımızı yaşamışız.